Ömer Seyfettin, Hürriyet Bayrakları. O akşam Demirhisar'dan Cuma İbala'ya geç ve yorgun gelmiştim. Gündüz hava çok sıcaktı. Başımın ağrısı eski ve pis otelin aç tahta kurularını bile duymama engel oldu. Sabahleyin zurna ve davul seslerine karışan naralar, türküler arasında uyandım. Gözlerimi açtım. Tozlu ve soluk kırmızı perdelerden yakıcı bir güneş taşıyor, bütün odayı dolduruyordu. Gerinirken yalancı inkılabımızın bu kansız ve aslında manasız alkış tufanlarından ibaret olan zavallı Türk inkılabının ikinci yılı olduğunu hatırladım. Evet, bugün milli bir bayramdı. Fakat acaba hangi milletin bayramı diye düşünerek kalktım. Pencereye yaklaştım. Dışarıda karma karışık bir kalabalık dalgalanarak, kaynaşarak akıp gidiyordu. Karşıdaki çürük tahta sedirli Roman, Bulgar dükkanları açıktı. Sahipleri bu şehre yeni gelmiş güçlü yabancılar gibi önlerinden geçen sırma cepkenli Türk delikanlılarına gülümseyerek bakıyorlardı. Bu on Temmuz alayı, bu gösteri gerçekten görmeye layıktı. Yüzümü yıkamayı sonraya bırakarak sandalyeyi çektim. Camı açtım ve oturdum. Biraz ileride Yahudinin kızlı kahvesindeki gramofon bu gösterilerden haberi varmış da o da gürültülere karışmak istiyormuş gibi bütün gücüyle eskisinden daha çok gürültü çıkararak bağırıyordu. Uzaktan el şakırtılarıyla yaşasın feryatlarıyla uğuldayan bir mızıka sesi yaklaşıyordu. Cuma İbalay asker alayından bir grup tebrik için hükümete gidiyordu. Binbaşı, kır saçlı, esmer ve saf yüzlü bir adam beyaz atının üzerinde şaşkın bir gelin gibi sallanarak ve önüne bakarak yürüyordu. Arkasından dörder dörder gelen acemi askerler de amirleri gibi önlerine bakıyor, mızıkanın çaldığı "Ordumuz etti yemin, titredi Bakü zemin" parçasını tekrarlayarak geçiyorlardı. Arkalarından sırmalı Türk elbiseleri giymiş genç ve fazla sarı bir bey, bir sürü genç arkadaşları ile büyük bir zaferden dönüyormuş gibi kabararak askeri takip etti. Onların arkasından da çingenelerden ve yoksul halktan oluşan diğer bir sürü. Sonra büyük ve kırmızı bir bayrak göründü. Üzerinde üstünlü, esreli bir takım yazılar vardı. Fakat okuyamıyordum. Bayrağın etrafında birçok sarıklı kafalar, büyük ve de, garip dev papatyalar gibi dalgalanıyor, arkadan okul forması giymiş, ikişer ikişer sıra olmuş ortaokul çocukları bağırışarak geliyorlardı.
Tutturdukları arş ileri, arş ileri, alalım düşmandan eski yerleri nakaratını o kadar candan ve gönülden bağırıyorlardı ki önümden geçerken hepsinin zayıf boyunlarında ince damarcıklarının şiştiğini, feslerinin altından kırmızı terler aktığını görüyordum. Bu gösteri belki yarım saatten fazla sürdü. Dalmış gitmiştim. Vatanımın, Türkiye'nin, bu mutlaka öleceğini, öleceğine iman edilen hasta adamın hayatını düşünüyor, üzüntü ve acıyla bütün zihnimin büzüldüğünü, işlemez bir hale geldiğini hissediyordum. Odanın kapısı açıldı. Rum otelci atlarımın hazır olduğunu söyledi. Razlık'a gidecektim. Demek bu geceki milli şenliği orada görecektim. Hemen giyindim. Giyinirken otelcinin getirdiği sütlü kahveyi bir yudumda içtim. Tekrar az, az önceki garip, mahzun halime döndüm. Bir saat sonra Papaz bayır, bayırına çıkan dik yokuşu tırmanıyordum. Atımdan inmiştim. Hava çok güzeldi. Gökte ufak bir duman bile yoktu. Sırtlarda beyaz sınır kuleleri parlıyor, hafif bir rüzgar estikçe sanki güneşin sıcağını arttırıyordu. Bir sel çukurunun içinde yürüdüm. İrili ufaklı taşlar ayaklarımı acıtıyor, atların yürümesine engel oluyordu. Buralarda hiç yol yoktur. Hatta bir keçi yolu bile. Etrafıma bakıyordum. Gördüğüm yerler, küçükken coğrafya kitaplarında okuyarak hayal ettiğimiz o portakala benzer yeryüzünü hiç andırmıyordu. Sanki üzerinde insan ve hayvan yaşamayan bir kürenin, mesela ölmüş ve donmuş denilen bir ayın bir köşesindeydim. Taşlar, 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 sarı ve verimsiz topraklar, cılız ve sıska ağaçlar, çalılar, çalılıklar, yine çalılıklar. Yalnız telgraf direkleri bu yerlerden zamanında yanılıp da bir kerecik geçmiş zannedilen medeniyetin belirsiz izleri, öksüz işaretleri gibi yükseliyor, onun kaçtığı ormanlı ufuklara doğru birbiri arkasına sıralanıp gidiyordu. Ve yolcular hep bu güneş, soğuk, rüzgar, tipi ve kar altında kapkara olmuş ölü direklerin dibinden gidiyorlardı. İyice terledikten ve nefesim kesildikten sonra tepeye çıktım. Dinlenmek için duracaktım. Biraz ileride bir atlı gördüm. Elbisesinden, kılıcının parıltısından bir subay olduğunu anladım. O da yere inmiş, dinleniyor ve tabakasından sigara sarıyordu. Yanına gittim. Türklerde tanışma ve önce davranma alışkanlığı yoktur. Bu teklifsizliğimizi çok sever, çok samimi bulurum. Yaklaştım. Selam verdim. Nereye gittiğini sordum.
Gülümseyerek cevap verdi. Razlık'a efendim. Siz? Ben de. O halde beraber gideriz. Bu esmerce, orta boylu, güzel bir teğmendi. Geniş ve dolgun omuzlarının üstündeki büyük ve dik başı, iri ve siyah gözlerinin mahmurluğu, sirklerde kırbaçla ahlakı bozulmuş esir kaplanların acıklı sakinliğini hatırlatıyordu. Konuşmaya başladık. Bütün Türk subayları gibi kendi bilgilerine ve mantığına, kendi inançlarına çok önem veriyor, tartışmak için fırsat arıyordu. Orada bir taşın üzerine oturduk. Sigaralarımızı yaktık. Öteden, beriden. Konuyu politikadan açtık. Ben on Temmuz'un buralarda bile kutlandığını söyledim. Teğmen hayretime canı sıkılmış gibi, "Ah, ne diyorsunuz? on Temmuz'u kutlamak?" dedi. Bu da söz mü? Bu bizim en büyük, en şanlı günümüz, en kutsal milli bayramımızdır. Keşke üç gün olsaydı. Çünkü bir gün, bir gece çok az. Demek on Temmuz'a bu kadar önem veriyorsunuz, diye gülümsedim. İddialarının tersini söyleyerek sinirli tartışmacıları kızdırmak hoşuma gittiğinden devam ettim. Hem bu nasıl milli bayram? Hangi milletin bayramı? Osmanlı milletinin. Osmanlı milleti demekle Türkleri mi kastediyorsunuz? Hayır, asla. Bütün Osmanlıları. Genç teğmenin koyu, siyah gözlerinde sanki bir ateş parladı. Dinine küfredilmiş bir eski zaman Müslümanı gibi bakıyordu. Birden bir takım sorularla onun mantığını şaşırtmaya karar verdim. Bütün Osmanlılar kimlerdir? Garip soru. Araplar, Arnavutlar, Rumlar, Bulgarlar, Sırplar, Yahudiler, Ermeniler, Türkler. Kısaca hepsi. Demek bunlar hep bir millet. Şüphesiz. Tekrar güldüm. Fakat ben şüpheleniyorum. Niçin? Söyleyiniz, Ermeniler kendi başına bir millet değil midir? Biraz durdu. Tereddütle cevap verdi. Evet, bir millettir. E Arnavutlar da bir millet. Arnavutlar da. E Bulgarlar? Bulgarlar da. Sırplar? Tabii, Sırplar da. Gülerek başımı sallayarak, o halde sizin bilimsel gerçeklere inancınız yok, dedim. Ne demek istediğimi anlamadı. Yüzüme baktı. Ben devam ettim. Geometriden, matematikten, trigonometriden vazgeçelim. Hatta hesap bilmiyorsunuz. Matematikte toplama yapmayı bilmiyorsunuz. Yahut biliyorsunuz da bunların doğru şeyler olduğuna inanmıyorsunuz.
Teğmen'in bakışı birden değişti. Kendisiyle eğleniyorum zannetti. Öfkelenmesine meydan vermeden ben yine devam ettim. Yanlış anlamayınız. Yalnız bana cevap veriniz. Matematikteki toplama kuralını hatırlayabiliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Tabii inkar edemeyeceksiniz. Bir cinsten olan şeyler toplanabilirler. Mesela on kestane, sekiz kestane, dokuz kestane. Hepsinin toplamı yirmi yedi kestane eder. Değil mi? Evet. Bir cinsten olmayan şeyler toplanamaz. Mesela on kestane, sekiz armut, dokuz elma. Nasıl toplayacaksınız? Bu mümkün değildir. Ve bu imkansızlık matematikte bozulmaz bir kuraldır. Bunun gibi tarihleri, gelenekleri, dilleri ve idealleri birbirinden ayrı olan milletleri toplayıp hepsinden bir millet yapmak da imkansızdır. Bu milletlerin hepsini toplayıp Osmanlı derseniz yanılmış olursunuz. Teğmen sigarasını unutmuştu. Yüzüme şaşa kalmış gibi bakıyordu. Ben onun bu şaşkınlığını sersemliğe çevirmek için açıklamama daha ayrıntılı bir şekilde devam ediyordum. Birçok örnekler verdim. Osmanlılık kelimesinin çokluk ifade eden bir tabirden başka bir şey olmadığını söyledim. Rumların, Bulgarların, Sırpların, Türklerden intikam almak ve kendi öz kardeşleri olan Balkan hükümetleriyle birleşmekten daha doğal, daha haklı bir idealleri olmayacağını anlattım. Fakat Teğmen'in anlamadığını gözlerinden, birden coşmasından çok iyi anlıyordum. Sigaralarımız bitmişti. Sonunda sizinle tartışamam dedi. Çünkü fikirlerimiz taban tabana zıt. Ve ayağa kalktı. Ben de kalktım. Atlarımızı yedeğe alarak keskin ve kayalık bir sırtın kenarından yürümeye başladık. Yan gözle çaktırmadan yüzüne bakıyordum. Çok dertliydi. Hep yere bakıyordu. Bazen bir şey söylemek ister gibi duruyor, sonra vazgeçmiş gibi yine hızlı adımlarla yürümeye devam ediyordu. Sessizliği yine ben bozdum. Gerçi fikirlerimiz zıt. Fakat azizim, inkar edemezsiniz. Benimkiler doğru değil mi? Hayır, asla doğru değil, dedi. Tırmandığımız tepeden artık aşağıları görünüyordu. Simitli'ye doğru akan çakıllı dere parlıyordu. Kara Ali hanlarının üstündeki beyaz jandarma karakoluna yaklaşmıştık. Uzakta seyrek ormanların sınırsız ve boş alanlarında yanmış tahta yığınları halinde duran küçük köyler yavaş yavaş beliriyordu. Ayağa kalkar kalkmaz yine akmaya başlayan terlerimi ıslak mendilimle silerek ısrar ettim. Fakat niçin azizim, niçin doğru değil? Teğmenin canı sıkılmıştı. Affedersiniz ama diye başladı ve coştu.
Eğer benim iddiam doğru olsaydı o kadar büyük adamlar bunu kabul etmezler miydi? Eski ve yeni bütün hükümetçi memurlara büyük adamlar diyordu. Özellikle Osmanlılık fikri söylediğim kadar boş, yapay bir rüya olsaydı, başarılı bütün siyasi partiler programlarına bunu esas yaparlar mıydı? Artık Türkiye'de hiç adam yok muydu? Herkes yanılıyor muydu? Söyledikçe savunmasında, mantığında kendini haklı sanıyor, haklı sandıkça daha da çok coşuyor ve biraz eğlenir gibi, demek koca Türkiye'de herkes cahil de yalnız siz alimsiniz. Herkes yanılıyor da, aldanıyor da, gerçeği yalnız siz anlıyorsunuz. Tebrik ederim, tebrik ederim öyleyse, diyordu. Yol birdenbire döndü. Derin bir sel yatağını geçmek zorundaydık. Durduk. Doğru yürüsek atların ayakları sakatlanacaktı. Belki düşeceklerdi. Etrafımıza bakınıyorduk. Teğmen sevinerek ve gülerek, "Ah bakınız azizim," diye haykırdı. "Bakınız işte Osmanlılığın ahidi." Parmağı ile bin metre kadar ileride uçurumlu bir tepenin kenarındaki küçük bir Bulgar köyünü gösteriyordu. Siyah ve sürülmüş birkaç tarlacığın içinde duran bu viranecikte birkaç da ağaç vardı. Dikkatsiz bakışlarla bakıyordum. Teğmen ellerini çırpar gibi ovuşturarak, "Ah görmüyor musunuz?" dedi. "Görmüyor musunuz? Şu köycükte sallanan kırmızı kırmızı hürriyet bayraklarını görmüyor musunuz? Bugünü Osmanlıların birbirleriyle gerçek kardeş olduklarını dünyaya anlattıkları bu kutsal günü. on Temmuz'u alkışlayan kırmızı bayrakları görmüyor musunuz?" Dikkatli dikkatli baktım. Köyün orta yerindeki bir binada kırmızı bayraklar asılmış duruyordu. Gözlerime inanamıyordum. Acaba bunlar hürriyet bayrakları mı? Dedim. Teğmen taştı. Taşmadı. Adeta fışkırdı. Körsünüz azizim. Bakar körsünüz. Boş yere zahmet edip bakmayınız. Gerçekleri görme yeteneği sizde yok. Hala şüphe mi ediyorsunuz? Evet, bunlar hürriyet bayraklarıdır. Şu dağ başında kaybolmuş Osmanlı Bulgar köycüğü on Temmuz'u kutluyor. İnanmıyor musunuz? Onlar Osmanlı değil midir? Yarın Osmanlı vatanına düşmanlar saldırdığı zaman sizden önce onlar koşacaklar. Osmanlılık adına kanlar dökecekler. Osmanlılığı kanlarıyla kurtaracaklar. Kendimi tutamadım. Bu Bulgarlar ha? Evet, bu Bulgarlar. Bunlar en sadık Osmanlılardır. Silahlı örgütlerle hiç ilişkileri yoktur.
Böyle örgütlerden nefret ederler. on Temmuz'u en kutsal bir gün bilirler. Fakat siz inatçısınız, İnanmazsınız. Hala akılsız ve cahil babalarımız gibi domuz derisinden post, gavurdan dost olmaz der. Medeniyetin büyük yirminci asrın doğurduğu insanlık, kardeşlik, eşitlik fikirleriyle eğlenirsiniz. İşte bakınız, ufacık bir köy. Bugünü kırmızı bayraklarla kutluyor. Kim bilir akşam bu büyük günün şerefine nasıl eğlenecekler ve yaşasın Osmanlılık, kahrolsun geçimsizlik diye bağıracaklar. Ben susuyor ve dinliyordum. Teğmen coşuyor, Tanzimat büyüsünün hayalleriyle dalgalanan Osmanlılık rüyasını anlatıyor, artık büyük Osmanlı milletine kimsenin üstün gelemeyeceğini söylüyordu. Hala dik tepenin başında uzaktan kırmızı bayrakları görünen Bulgar köyünün karşısında duruyorduk. Birden elimden tuttu. İster misiniz? Oraya kadar gidelim, dedi. Doğruluğuna inanamadığımız Osmanlılığın nasıl güçlü olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Üşenmeyiniz. Gidelim. Bu saygıdeğer Osmanlıları, bu vefalı köylü Osmanlıları tebrik edelim. Bu büyük gün için öpüşelim. Israrla rica ediyordu. Gerçi köy ancak bin metre uzaktaydı. Fakat aradaki dere çok sarptı. Oraya varmak için en aşağı bir saat lazımdı. Yolumuzdan bir buçuk saat kadar kaybedecektik. İstemiyordum. Razlık'a geç kalacağımızı söyledim. Teğmen rica ve ısrar ediyor. Mutlaka bu zavallıların samimiyet ve bağımlılıklarını bana göstermek istiyordu. Ben vazgeçmesini, kendi fikirlerini kabul ettiğimi, kendisiyle aynı fikirde olduğumu, az önceki sözlerimin şakadan başka bir şey olmadığını söyledikçe o ısrar etti. Sonunda dayanamadım. Haydi gidelim, dedim. O önde, ben arkada, derin bir uçuruma yuvarlanır gibi inmeye başladık. Dere kupkuruydu. Etraftaki taşları, kumlu toprak yığınlarını güneş kızdırmış, neredeyse bir fırına çevirmişti. Atlarımız bu yolculuktan şaşırmış gibi bazen duruyorlar, gelmek istemiyorlardı. Derenin dibinde köye çıkan yolu bulduk. İndiğimiz kadar çıkacaktık. Nefeslerimiz duruyor, her yirmi adımda bir dinleniyor, tekrar taşları, çalı köklerini tutarak tırmanıyorduk. Ayaklarımızın altından toprak parçaları yuvarlanıyor, kertenkeleler kaçışıyor, fundaların arasında saklanıyorlardı. İnce yol epey dikleşti ve artık tepeye yaklaşmıştık. Bir gayret, bir gayret daha. Hafif bir düzlüğe çıktık. Burası köyün önüydü. Yeni açılmış tarlaların kenarlarında büyük gübre yığınları duruyordu.
Kırmızı hürriyet bayrakları takan eve ancak yirmi otuz adım vardı. Durduk. Birden bizi zayıf, sarı, tüylü ve iri bir köpek havlamaya, üzerimize atılmaya başladı. Gübreleri burunları ile karıştıran irili ufaklı domuzlar mini mini gözleriyle bunlar kim der gibi bize bakıyorlardı. Fakat ilerideki tarlanın sonunda kürek ile çalışan Bulgar köpeğin havladığını duymasına rağmen kim olduğumuzu bile merak etmedi. on Temmuz bayramını yüceltmek için asılan bayraklara baktım. Bunlar hava aldırmak için güneşe asılmış kırmızı biber dizileriydi. Alçak kapıdan dışarı kolları sıvalı, pis, sarı, esmer bir kadın çıktı. Hain ve mavi gözleriyle kızdırılmış vahşi bir hayvan gibi bizi süzüyor, etrafımızda havlayan, sıçrayan, deliren köpeği yanımıza, yanına çağırmıyordu. Hürriyet bayrakları sandığı şeylerin ne olduğunu gören Teğmen dudaklarını ısırıyor, sapsarı kesiliyordu. Şaşkın bir sesle tarladaki Bulgar'a "Kolay, gel- kolay gelsin gospodin" dedi. Bulgar hala işini bırakmıyor, başını çevirip bize bakmıyordu. Yine yüzünü çevirmeden sert ve küfür kadar çirkin bir şive ile "Nezban, Türkçe bre" diye haykırdı. Ben ve Teğmen donmuş kalmıştık. Öyle duruyorduk. Sanki vurulmuştuk. Tablo değişmiyordu. Kadın aynı hain gözlerle bize bakıyor, etrafımızda çırpındıkça daha çok kuduran köpek havlamasına devam ediyordu. Domuzlar gayet adi ve önemsiz mahluklar olduğumuzu anlamışlar, sahiplerini taklit ederek bize bakmaktan vazgeçmişlerdi. Gübrelerde ezeli gıdalarını araştırmaya dönmüşlerdi. Tarlada çalışan Osmanlı Bulgar vatandaş bir kere olsun dönüp bakmıyor, çapasıyla uğraşıyordu. Teğmeni kolundan çektim. "Haydi artık gidelim" dedim. Cevap vermedi. Beni takip etti. Dumanlaşan gözleri yerdeydi. Artık ne onda ne de bende tartışacak kuvvet ve neşe yoktu. Boş bir cehennemin uçurumlarında kalmış günahsız hayvanlar gibi anlaşılmamış ve dalgın tekrar uçuruma girdik. Tırmandığımız yollardan kaymaya başladık. Tepeye, Kara Ali Hanlarına giden keçi yoluna çıkınca arkama döndüm. Ta derenin diğer tarafında kalan köye baktım. Gerçekten zehir kadar acı olan bu kırmızı biber dizileri uzaktan kırmızı hürriyet bayrakları gibi parlıyor, İnsana ne olursa olsun bir şeyi alkışlamak, yaşasın, yaşasın diye haykırmak arzusu veriyordu.